Sizi bugün iki tane deliyle tanıştıracağım. Bu arkadaşlar tam bir yıldır, tam bir yıldır her cumartesi pazar buraya gelip yuva yapmaya çalışıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Her cumartesi pazar buraya gelip yuva yapmaya çalışıyorlar. Bu evin sahibi de, daha doğrusu burası bir ofis. Hemen şöyle arkada. Bu ofisin sahibi de bu arkadaşlar izin vermemek için bu dikenli telleri oraya koyuyor. Bu arkadaşlar dikenli telleri yere atıyor. Yere attıktan sonra da yuva yapmak için iki tane üç tane çalı getirip yuva yapıyorlar. Bakın orayı açmışlar, iki tane çalı getirmişler. Şimdi yuva yaptıklarını zannediyorlar. İki tane çalıya yuva yaptığını zannedip yumurtluyorlar. Yumurtaları da kesin kırılıyor ya da bu dayı gelip yeniden yuvayı bozuyor. Bu tam bir yıldır her cumartesi pazar her hafta sonu devam ediyor. Bakın orada bekliyorlardır. Gitmişler mi? Gitmişler. Şuradalar, bekliyorlar. Diyebilirsiniz ki yani şu hayvanlara yardım etsene işte oraya yuva yapmaya vesairesinden. Bir hafta denedim. Onlar için oraya yuva yaptım. Sonra bu arkadaki işletmenin sahibi adam geldi. Dedi ki yasak dedi, yapamazsın dedi. Çünkü dedi bu adamlar buraya yuva yapıyor. Sonra yavrular çıktıktan sonra her yer hem bok oluyor hem de kuş piresi oluyor, biti oluyor. O yüzden yapmalarına izin vermiyorum dedi. Her pazartesi geldiğinde oradaki yuvayı maalesef bozuyor. Bunlar da tam bir yıldır her cumartesi pazar istisnasız, istisnasız kar yağsın, yağmur yağsın, fırtına olsun her cumartesi pazar yuvayı yapıyorlar. Pazartesi yuva yeniden yıkılıyor.